Ay yavaş ya.
Benim sünün gibi ballamı beğenmemekte çok haklıymışsınız vallaha. Çok güzel kendinize layık bir gelin bulmuşsunuz. Tepe tepe kullanın ha.
Möteber abla, izin verirsen Asya'yı tebrik etmek istiyorum.
O niye ki Ayşe?
Vallahi buraya geldik geleli kendini ağama, hala kızını Hazar'a, komşu kızını da sana yamadı. Fitnecilikte, iş bitiricilikte üstüne yok vallahi karının ha.
Ya sen ne diyorsun Allah aşkına Ayşe ya? Bak zaten sinirim anında burnumun ucunda.
Vallahi Möhteber ablacığım ben seni bilhassa tebrik etmek istiyorum. Çünkü bizim buralardan kız almak her kula nasip olmaz bak.
Ay tövbe yarabbim.
Oy.
Buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Ya Nazgül. Ben Baran için çok üzülüyorum.
Aman Belo, sen de hep üzülecek bir şey buluyorsun. Vallahi bravo. Kız kretin nesine üzülüyorsun? Evlenecek karı buldu işte. <laughs> Uzak olan.
Ya deme öyle ya. Yazık. Baksana. Ya sonuçta sevmediği biriyle evlendiriyorlar.
Herkes sizin kadar şanslı olacak değil Belo Hanım. Alo.
Dikkat et! Oy yaşa durum. Var var. Dikkat et! Gene iki oldu, şaşırma.
Şerbet alır mısınız ablacığım?
Şalgam var mı şalgam? Acı acı.
He, alır alır güzelim. Heh, al Möhteber ablacığım. Al götür. Sağ olasın. <laughs> Uy! Tutmayın beni de. Hadi karılar horona.
Bas beni bas. Oy oy, tabii buna bak hele. Oğlum o kadarını bırak. O kadarını bırak. Gel buraya gel. Enişte. Şirinler. Şimdi yapın sağ sol. Gel gel gel. Yavaş. Hop damat. Ama ne siniyorsun? Var oğlum enişte. İşte sağdan. Deve kuşu gibi. Baba.
Aman enişte! Babası anası! Kurban olayım bir şey yap enişte. Babası anası! Maşallah, maşallah! Helal! Yaşa! Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Ben yarimi özledim, ağlasam ayıp mıdır? Ben yarimi özledim, ağlasam ayıp mıdır? Oy dumanlar, dumanlar, hep dağları sardınız. Yüreğimdeki derdi bilseniz ağlardınız. Karardı Karadeniz, taştı bu yana taştı. Haber verin yarime, gözlerim doldu taştı. Haber verin yarime, gözlerim doldu taştı.
Dertlenme be Baran. Bulunur bir hal çaresi.
He, bulunur. Benim çarem, benim çarem. Benim çarem nerede biliyor musun Hazar? Ha bu toprağın altında. Ne zaman ölürüm, bunun altına girerim. O zaman biter çare, biter.
Anlatayım sana bir fıkra. Anlat. Bir varmış, bir yokmuş. İdris golü atmış.
Evet, dayıcım da oldu. Hadi dayıcım, sen artık yerine yatırmanın vakti geldi. Ha? Hadi.
Nereye de ya? Yok.
Gel gel bak gün doğmadan neler doğar canım. Ha? İyice ağzın burnun yamuldu. Yürü hadi yürü. Hoppa. Haydi.
Yani?
He dayıcım.
Sensin.
He benim haydi. Hadi gel. Hop 1, 2, 3. Hop. Evet. Allah maşallah dayı ne oldu sen ya?
Ha Hazar. Şşş. Lan oğlum bak sen de dayıma uydun, iyice ağzın burnun yamuldu. Sen de fazla durma burada, hemen yatağa. Haydi.
Kahan.
He.
Bak o şirine bak.
Ya tamam.
Bana bakıyor.
Ya hadi dayıcığım bak babam kızacak şimdi. Haydi yürü.
Damat iyi geceler.
Tamam geliyor, o da geliyor.
Bunalma bana bakıyor.
Rüyada seni bekliyor. Haydi gel. Hadi dayıcığım.
Hah, oğlum.
Toplarsınız buraları. Geç oldu, ben yatayım.
Tamam uşağım tamam, hadi sen git aslanım benim. Hadi canım.
Çok huzurlu uyuyacak.
Ne oluyor abla?
Ha fırsatını buldun mu kaçırmayacaksın. Bu gece olanlar olacak.
Ne olacak abla, ne diyorsun?
Kız salak. Biz seninle ne konuştuk? Hazar'ı en zayıf anında yakalayacaksın.
Yok yok, ben utanırım, edemem.
Kız Hazar da Hazar diye benim başımın etini yiyen sen değil miydin?
Yedim yedim ama bir sorun yedim.
Al işte sana fırsatı. He. Değilsen ki ben Hazar'ın karısı olmak istemiyorum. O da başka tabii.
İstiyorum.
İstiyor musun?
İstiyorum.
Ay aferin benim güzel kızıma. O benim biricik gelinim. Hadi o zaman göreyim sen. Hadi koş. Yürü. Hadi. Kız yürü. Yürü Allah seni kahretsin. Yürü.